Şu an nostalji yapıyoruz arkadaşlar Maça Kızı'nda.
Hatırlıyor musun? İlk böyle Arda'yla çıkmaya başlamıştık. Burada bir hatta resmimiz çıkmıştır. Hocam sen bizim videolarımıza girmek istemiyordun. Neden şu anda arka ses?
Arda Turan benim videomda ne dedi? O kadar görünmedi. Ne dedi? Konumuz bu.
Ben gidip yanlarına yatıyorum birden. Arda diyor ki gene gitmişsin gece diyor.
Gerçekten Arda'yı bırakıp çocukların yanına. <laughs> Üçüncüsü ne diyorsun? Üçüncü gelir mi?
İnşallah.
İnşallah. Bir gününe Çeşme'ye geldim. Reges'teyim.
Kuş uçuşu baktığınızda otele aşağısı kral tacı gibi gözüküyor.
Görüyorsunuz burada Berran tasarladı. Bütün bikini koleksiyonu, mayo koleksiyonu burada. Ve senin üstündeki de zaten burada. Ya bakar mısınız, arkadaşım bayağı influencer oldu. <laughs> Olmadın sen, YouTuber oldun. Ben bu şömineyi ilk defa görüyorum. Burada böyle bir sarı şömine varmış. Şu an Maça Kızı'ndayız arkadaşlar Aslan'la. Evet bakın ne kadar iyi.
Hadi birbirimize böyle.
Şimdi böyle ilerliyoruz. Şu havuz da çok... Gel buradan ineceğiz. Aslan olan videomda arkadaşlar öncelikle Maça Kızı'na buluştuğumuz için Maça Kızı'nı göstermek istiyorum. Biliyorsunuz bütün plaj partileri aynen burada oluyor ve sanat eserleri falan var böyle havuz başında. Burası Sahir Erozan'ın annesinin açtığı bir otel. Daha sonra Sahir abiyle beraber Doğuş Holding'le böyle bir ortaklık oldu Ferit Bey'le ve şahane bir yer oldu. Şu merdivenden ineceğiz. Kolay gelsin. Şu an nostalji yapıyoruz arkadaşlar Maça Kızı'nda. Maça Kızı'nın senin için önemini anlatır mısın?
Ya şöyle, ben hep böyle küçükkenden beri burayı çok severdim ama hatırlıyor musun? İlk böyle Arda'yla çıkmaya başlamıştık. Buraya gelmiştik. Şu köşedeydik o zaman, böyle şöyle göstereyim en.
Flört zamanları.
Ondan sonra flört zamanında burada bir hatta resmimiz çıkmıştır. Anımız var burada ve resmimiz var. Sen, ben, Arda. O günden resmimiz var. Hala çıkıyor mu Instagram'da? 10 years ago falan.
Evet çıkıyor tabii ki. Ben böyle Aslan'la.
2015 senesi.
Bu arada fonda Arda'nın sesini duyuyor olabilirsiniz. Ama biz ikimiz dijital, o geleneksel akım ünlüsü diyoruz. Biz ikimiz dijitale yatırım yapan bir gençliğiz.
Aynen.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Biz şu an, ben şu an evet tam bir yeni yetme blogger.
<laughs> Manyak mısın ya? Videolar en az 300 bin izleniyor. Şimdi bir şey sormak istiyorum. Bu arada Arda ile Aslan biliyorsunuz en yakın arkadaşlar aslında yani zamanında. Şimdi yan masamızda da bizim çok sevdiğimiz Burak'la Lara var. Onlar da en yakın arkadaş olup yıllarca sizin dedikodunuzu yapıyoruz.
Ama çok güzel bir şey bu.
Evet. En yakın arkadaş olup sonra evlenmişler.
Yakın arkadaş olup evlenmek çok güzel bir şey. Çünkü birbirinin bütün şeyini biliyorsun, huyunu suyunu.
Evet bak Aslanların da hikayesi öyle ya. Onu konuşuyoruz. Bütün huyunu suyunu biliyorsun.
Yakın arkadaş olup diyorum, evlenmek çok güzel bir şey. Çünkü her şeyi biliyorsun, ne diyorsun falan. Hani belli ki adamla eğleneceksin evlenince. Yani belli yani.
Evet onları da sonra videonun sonunda göstereceğim. Buradan böyle aslında ben işte evde kaldım, ben kimle evleneceğim derken aslında bazen aşık olduğunuz adam en yakınınızda olabilir.
Böyle bir şey yok.
Hello, öpüyorum. Yani değil mi?
Maça kız da böyle değil mi? Herkes tanıdık.
Ben herkese öpüyorum falan diye.
Herkes tanıdık diyor. 5 saniye içerisinde 30 tanıdık geçiyor.
Evet ama bunun da tadı burada aslında. Ay esmeye başladı bu arada 45 derece falan.
Evet.
Peki Aslan şu an kaç yıl oldu o zaman Arda'yla arkadaşlığını sayarsan?
2015. 2005 arkadaşlık, 2015 çıkma süresi, 2018 evlilik, 2021'deyiz işte. 6 senedir beraberiz diyebilirim.
16 yıl, yani bu çok ciddi bir süre.
Peki bir şey söyleyeceğim. Zaten ben şuna çok karşıyım. Tabii ki bu benim kanalım olduğu için ben kendi fikrimi söyleyeceğim. Ben böyle 2 ayda tanışıp 3. ayda evlenip 6. ayda boşanan bu kadar fast food tadında fast love olayına çok karşıyım. Love'lanabilirsiniz.
Bunu kendin mi buldun? Fast Love kelimesini.
Evet şu an, evet fast love şu an uydurdum.
Bravo. Ne kadar yaratıcısın.
Evet çünkü Instagram'da bir akım var ya, love'landık love'landık.
Love.
Arkadaşlar bu işler gerçekten Instagram'da interaction kasmak için şu an bütün influencerlar bunu yapıyor abi. Herkes bir tane tek taşa gidiyor. Alıyorlar 2 liralık tek taşı. Tek taşla da öyle olmaz yani, göstermeyin burada maça kızında, sinirlendirmeyin beni. Ondan sonra alıyorlar abi tek taşı takıyorlar, ne o? Herkes ne kadar bakılmış Instagram story'm. Bunun için 3 günlük ilişki yaşıyorlar. Aşk dediğin öyle bir şey değil.
Hayır dedik, gözlüklerime kızmayın dedik. Çünkü bak çıkardım, buralarım böyle yaşardı.
Buraya swipe up gelsin. Bu arada bu bir dakika.
Yapmayın ya kızmayın dedim. Kışın gözlüksüz çekeceğiz, göz teması kuracağız dedik.
Mert ne diyor bu konuda?
Şimdi Mert'e batmıyor benim gözlüklü oturmam.
Zaten ben throwback fotoğrafı yapıyorum. Hep bir gözlük, sen hep aynı surat.
Kocacığım sen bizim videolarımıza girmek istemiyordun. Neden şu anda arka ses?
Hayır ben kibar değilim diye onun
Hayır o benim videom değil şu an. Mert'in de benim videoma çekeceğiz. Arda'nın benim videolarımda en son videomda kibar olmadığı hakkında
Arkadaşlar şu an bu videoda Arda'nın sesiyle bile reyting alırım. Baştan şunu yazacağız. Arda Turan benim videomda ne dedi? O kadar görünmedi. Ne dedi? Konumuz bu. Ne dedi? Alt yazı geçeceğiz.
izleyicilerim 200 bin.
<laughs> Seslendirme. Nasıl izlendi video? Arda sayesinde. <laughs> Ama bu arada benim kanalımın en çok izlenen videosu Aslıhan olduğu için gerçekten <laughs> çok tatlı bir yemek yedik. Erkenden yattım, uyuduk.
Evet.
Ben çünkü biliyorsunuz artık 35 yaşına geldiğim için sanki benim çocuğum var.
Yoruluyorsun değil mi Mert?
Ben 11.30'da uyuyorum. Siz benim storylerime aldanmayın. Ve bir de şöyle bir yargı var. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bu hafta onu gazetede yazacaklar. Bu dijital saldırıyorlar ya insanlara. Aslında günde 10 story atsan ki sen bir story'yi zor atıyorsun. O günde 10 story atsan her story 15 saniye, 150 saniye eder. Yani aslında hayatla ilgili 5 dakikayı biliyor.
Neden dijital saldırıyorlar?
Çünkü aslında sen günde 5 dakikanı gösteriyorsun ama senin 24 saat her dakika hayatını yaşadığını düşünüyorlar.
Her dakika post story atıyorsun gibi hayatını gösteriyorsun.
Ya da çok güzel hayatlar. İnanın herkesin kafasını taktığı, üzüldüğü şeyler var bence.
Tabii ki de. Güzel hayat, çok güzel hayat. Arkadaşlar dört dörtlük diye bir şey.
Üzüldüğün zamanlar oluyor mu?
Tabii ki oluyor bu insanlık hali. Olmazsa anormallik zaten. Özellikle çocuklar olduktan sonra insan daha da hassaslaşıyor yani, anladın mı? Ben şimdi çocuğum düşüp dizini acıttı bile zaman üzülüyorum yani. Ya hassas bu zaten, üzülmemek ne demek?
Peki mesela annelerde şöyle bir şey var.
Böyle bir şey yok.
Mesela sen de bir yerdeyken kocan aklın çocuklarında kalıyor mu?
Tabii ki. Yani şöyle, annem varsa ya da kayınvalidem varsa ve Loni varsa kalmıyor. Ama yine de anneciğim işte özlüyorum. Ya ben çocuklarımın uykusunda uyurken özleyen bir insanım. Ben gidip yanlarına yatıyorum birden. Arda diyor ki gene gitmişsin gece diyor.
Gerçekten Arda'yı bırakıp çocukların yanına.
Evet.
<laughs> Çok iyi ya.
Hamza'nın yanına gidiyorum yatmaya uyumaya çünkü özlüyorum. Ya da o kalkmış oluyor böyle, onu geri uyuturken uyuyakalıyorum onunla beraber. Bir bakıyorum sabah bir kalkıyorum.
Çocuklar birbirini kıskanıyor mu?
Artık kıskanmıyorlar. Birazcık şey oldu ilk başlarda, Hamza biraz kıskandı. Sonra şimdi böyle oyuncak kavgaları başladı. Asil bu arada Hamza'yı ısırmaya başladı falan.
Asılmak ne ya Asya Aslan?
<laughs> Isırıyor. Isırıyor. Hamza'ya böyle yapıyorum. Bak şimdi ver oyuncağını ısıracak seni diyorum, hemen veriyor. <laughs> Isırıyor çünkü.
Ya o en son bir YouTube videomda izledim onu ben.
Evet ısırıyor.
Sen çocukların bayağı şey yapıyor. Hamza oyuncaklarını vermek istemiyor.
Aynen vermek istiyorum ama çok fena. Hayır çok fena.
Fena, benim küçük oğlum çok fena.
Üçüncüsü <laughs> ne diyorsun? Üçüncü gelir mi?
İnşallah.
İnşallah Allah izin verirse değil mi?
İnşallah. Aynen, Allah izin verirse şu yaz tatilimizi bir bitirelim.
Yaz tatili dediğinde bir şey de yaptın yok. İlk defa Bodrum'a bir gününe geldin.
Şimdi o 13 aylık oldu.
Bu arada Aslan gerçi aylarca falan böyle Arda Alex'in Bodrum'a veya aylarca dedim abartıyorum tabii ki ama en az bir hafta kalırlardı. Ondan sonra
İlk defa gelebildim ama diğer yerlerdeydim daha. Ya çocuk olunca iş değişiyor Mert. Şimdi ben nasıl maça kızında bu çocuğu tutayım? Yani o kadar kayalıktan ki insanlar artık biz tatillerimizi çocuklarımızın mutlu olduğu yere göre seçmek zorundayız. Yani tabii ki buraya bir yaştan sonra mesela seneye getirebilirim. Çünkü laftan ancak anneciğim orası kayalık oraya gitme. Ama mesela Asil şu anda burada aynen duramaz.
atlama zıplama kafanı çarparsın.
Yani şimdi buralar bak çok güzel bir mimari var, anladın mı?
Ya burada bardak kırılıyor yerde. Ayağını kesebilir.
Aynen, ama kayalıklar var, tehlikeli de bir alan. O yüzden ben çocuklarımın daha rahat, daha böyle güvenli ve konforlu olabileceği alanları seçmek zorunda kalıyorum. Arda da bu şekilde.
Onun için bence senin bir yazlıkçı hayatına geçmen lazım.
Olabilir.
Biz o 20 yıl önce Bodrum'dan benim yazlık aldık. Gündoğan'da bizim babaannem falan 86 yaşında. Onlar Gündoğan'dalar. Ben yaşları büyük olduğu için ve bu korona sıkıntıları yüzünden dolayı gitmiyorum. Hatta babaanneme iyilik yaptım böyle. Aslan bir defa biliyorsun ben böyle vicdani tarafım 30'undan sonra gelişti. Çünkü arkadaşlarım böyle anne oldukça baba oldukça benim böyle içimdeki baba olma isteği arttı ve dedim ki bari evladım olmuyor. En azından kendi aileme karşı daha değerli. Babaanneme 86 yaş babaanneme gitmek istediği yere 80 yaş üstü böyle 70 yaş üstü insanların gittiği bir otele tatile yolladım.
Çok tatlı.
Abi böyle nasıl bir sevap işleme şeyi var ya.
Çok mutlu olmuştur.
Ya o kadar çok istiyorum ki mesela şu an hani Aslan çocukları da gerçekten öyle.
Kıyamam.
Yakın birkaç arkadaşımın da çocukları öyle. Böyle onlar böyle kendi evladım gibi seviyorum. Allah herkese çocuk isteyen herkese çocuk nasip etsin.
İnşallah, amin. Amin. Dünyanın en güzel şeyi.
Gerçekten hali vakti yerinde olana bol bol nasip etsin.
İnşallah, inşallah. Herkese gönlünden nasıl geçiyorsa ama Allah herkese bu duyguyu yaşatmayı nasip etsin. Çünkü o kadar güzel ki dünyanın en güzel şeyi arkadaşlar. Ben bunu her videomda söylüyorum. Klasik artık böyle. Belki hep aynı şeyi söyleyeceksiniz ama hakikaten yaşayan biliyor yani. Dünyanın en tartışmaya açık konu değil yani.
Yaz deyince en sevdiğin şeyler mesela yazın yemeği sevdiğin en çok sevdiğin yemek ne?
Ya ben yemek haricinde yazın böyle böyle sıcak havalarda demin mesela Arda dedi ya salatalık suyu içiyormuş. Böyle ekşi ve buzlu böyle şey.
Şu Arda salatalık suyu için inanılmaz lezzetli gözüküyor.
Çok çok güzel.
Çekmez canın ya. Bunu çekti canım.
Yani evet çok çekiyor. Yani yiyecekten çok sıcakta çok yiyemiyorum.
Çünkü Arda da yani salatalık suyunu öyle bir anlatıyor ki salatalık suyuna da yükselmezsin be Mert. Yani ama o da beni övdü. Üstündeki sarı takım beğendi. Zara'dan aldım arkadaşlar. Zara ve Türk markalarımız bence inanılmaz iyi şeyler üretiyorlar.
Çok güzel ama. Aynen. Çok çok güzel.
Markan nasıl gidiyor? Yazlık koleksiyon yaptın mı bu arada?
Yazlık yapmadım. Ben zaten hep basic şeyler yapmıştım.
Bence seneye mayo bikini falan yapabilirsin.
Şimdi eğer adetler biterse yok ya mayo işi çok zor. Çok zaman ayıramayabilirim ama bu adetlerim bitince çok az kaldı. Tekrardan yine basic bir siyah koleksiyon yapacağım.
Yine siyah koleksiyon, koleksiyone falan <laughs> diye Nisan'da söylermişiz. Peki evet salatalık.
Sen ne zaman dönüyorsun?
Ben yani siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen ben dönmüş olabilirim.
Dönmüyorsun herhalde.
Ya arada 3-5 gün dönüyorum çünkü bir düğünüm var. Ya daha doğrusu Eylül'de 2 tane düğüne gideceğim. 2 tane düğüne gideceğim için de smoking black tie şart var. Yani o Eylül'de de o black tie.
Çok zor. Böyle aşağıdan böyle esmeli bir versiyon bir şey yapamıyor muyuz ya? Öyle yazlık bir kumaş bulmak lazım. Papyonumu takıp gideceğim.
Kolay gelsin.
Sağ ol Mersi canım.
Hadi birazdan tekrardan.
Öpüyoruz size. Geleceğiz birazdan. Şu an teknolojik bir sorun yaşıyoruz. Seninkisi mi o benimkisi mi derken doğruyu aradık bulduk.
Benimki, benimki, benimki.
Gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Karışma.
İkimiz de aynı kamerayı kullanıyoruz.
Karışsa da karışsa da artık kim kimin ekmeğini yerse Mert.
YouTube'a meraklı olan arkadaşlar, bizim kullandığımız kamera bu bu arada. Hem Aslan'a soruyorsunuz hem Raşel'e.
Ben Raşel'den öğrendim bunu.
Biz bunu kullanıyoruz.
Ay senden öğrendim.
Benden öğrendi.
Senden öğrendim.
Ama Raşel bu tüyü daha büyüğünü almış.
Tüylü. Ben de aldım. Ama onunla rahat edemiyorum. Tüy sürekli kameranın önüne geçiyor.
Arkadaşlar bir günlüğüne Çeşme'ye geldim ve şu an Reges'teyim. Reges biliyorsunuz benim için Alaçatı'nın, Çeşme'nin en iyi oteli. Çünkü ben o taş otellerde kalamıyorum arkadaşlar. Bozdan olabilir ama gerçekleri söylüyorum. Burası gerçekten tam bir şehir oteli. Çünkü ben lüks seviyorum. Şimdi oteli göstermek istiyorum, siz de bayılacaksınız. Şöyle bir manzaraya uyanıyorsunuz denize karşı, daha ne olsun, daha ne olsun arkadaşlar. Otel odamı gezdirmek istiyorum. Reges Çeşme gördüğünüz üzere böyle dev bir odadan oluşuyor. Aa, oda değil benimkisi. Bu arada Dior çantamı göstermek istiyorum. Ha, sanırım suite. <laughs> Şımarıklık olacak ama burası da benim yatak odam. Manzarama gelin ne olur ya. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Böyle dolanıyorsunuz ve banyoya doğru gidiyorsunuz. Böyle spa tadında dev bir banyom var. Hem küvetim hem de duşum var arkadaşlar. Ben neredeyim? İşte buradayım. Dolanırken bu da böyle tadında bir gezinti olsun size. Laundry bag. Baby bye. Baby bye bye bye. Böyle bir sanat eserim var. Şimdi birazdan oteli gezdiriyorum size. Bu arada otelim böyle dediğim gibi çok katlı arkadaşlar. Burası aşağı katı. Ben en üst katta falanım yani. Şimdi yavaş yavaş aşağı iniyoruz da asansörü arıyorum. Ha, asansör oradaymış. Şimdi yavaş yavaş asansöre gidiyoruz. Aynen. Arkadaşlar Reges'in girişi böyle. İki ayrı bölümden oluşuyor değil mi?
Evet, doğru.
Serkan Bey doğru mudur? Doğru, doğru bir bilgi veriyoruz değil mi? Burası sol taraftaki sol kanat, burası sağ kanat. Ben sağ kanatta kalıyorum. Şimdi canlı müzikle oraya doğru gideceğiz. Serkan Bey saygılar.
Nasılsınız Mert Bey? Hoş geldiniz tekrar.
İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Arkadaş beni gezdirecek. Oğuz nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız Mert Bey?
YouTube kanalıma hoş geldin.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar. Binayı böyle göstermek istiyorum size. Beraber geziyoruz. Hem Hemera'ya bakacağız. Biraz geç oldu ama bakarız bence Oğuz.
Yo, zaten canlı müziğimiz Semera'da şu anda.
Ha, Hemera'da mı? Bunları sen anlatacaksın.
Evet, doğru.
Bugünün görevlisi Reges Otel Yıldıray seni bana teslim etti. Yıldıray Bey'e de buradan selamları yolluyoruz.
Tabii ki memnuniyetle. Genel olarak şu anda 3. sezonumuzdayız otelde. Yani çok yeni bir oteliz.
Öyle mi? Sen ne kadar da buradasın?
Ben açılıştan beri buradayım.
Ha, sen bayağı en eskisin.
Otelin, tabii ben en eskilerden biriyim burada.
Burası kahvaltı alanıydı değil mi?
Burası hem kahvaltı salonumuz hem de safran restorantımız. Kahvaltıdan sonra İtalyan mutfağıyla şu anda hizmet veriyoruz zaten.
Of çok iyi. Ben şu üçüncü kattayım arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, burası barımız.
Burası Oasis barımız, pool bar olarak geçer, havuz barımız olarak geçer.
Evet.
Hem havuz bardır hem snack bar tarzı, hani yemek de çıkartır, hamburger, pizza vesaire olmak üzere. Kendimize özel signature kokteyllerimiz vardır.
Evet, ne içeceğiz o zaman? Gel. Hemen o zaman. Dediler ki Oğuz diyor ki signature kokteyllerimiz var arkadaşlar. Ben cinli bir şey içmek istiyorum. Cinli. Böyle senin görün bu sebzelerle, meyvelerle sağlıklı bir ama alkollü bir kokteyl istiyorum.
Benim sıkıntım Çeşme'de abi taş oteller içerisinde bir metrekarelik odalara dünya para veriyoruz. Aynı paraya böyle bir otelde kalabiliyoruz sonuçta.
Evet.
Öyle değil mi yani? Burası dev bir alan arkadaşlar, arkam bak görüyorsunuz. Biz Oğuz'la böyle arkamıza bakın.
Ne kadar büyük görseniz de oteli, aslında otelimizde sadece 104 odamız var. Bunun da nedeni en küçük odamız 42 metrekareden başlıyor.
Hı.
Bizde öyle küçük herhangi bir oda yok.
Benim odam en güzel ama en dev odayı vermişsiniz. <laughs>
Sizin kaldığınız Reges Asian odalarımızdan biri. Yine verdiğimiz metrekare olarak en büyüklerinden biri. Şimdi hiçbir sabit metrekaremiz yok otelde çünkü otelin asimetrik bir yapısı var. İki şey söz konusu. Kuş uçuşu baktığınızda otele aşağısı kral tacı gibi gözüküyor. Regis ismi de Latince Rex'ten geliyor, kraldan geliyor.
Aa, arkadaşlar duyuyor musunuz?
Ve otelin mimarisi de bu tarzda yapılmış. Aynı zamanda bu beyaz çizgiler ise semazenlerin etek dönüşünü simgelemesi için yapılmış tabii.
Oo, şaka yapıyorsun. Buraya semazen videosu, fotoğrafı.
Semazenlerin de etek dönüşü bilirsiniz ki ruhu temizlediğine inanılan, huzur getirdiğine inanılan bir şey olduğu için otelde onu yaratmışlar.
Evet. Aynen, çok doğrusu. Bu arada kokteylimi unuttum sanmayın arkadaşlar.
<laughs>
Oğuz konuşuyor olabilir ama ben aklım içkimde tabii ki de. Bu arada burada böyle bir sahil var.
Sahilimiz yine özel olarak yapılmıştır. İçeride taş kırma, temizlik işlemleri vesaire yapıldı suyun içinde. Onun dışında da kumlarımız da ithal olarak getirilmişti. O yapışmayan kum türünden Kleopatra kumu diye geçer.
Ve bugün canlı müzik var, inanamıyorum.
Evet, doğrudur.
Oğuz beni götür.
Bugün Çeşme'nin yerel müzisyenlerinden canlı müziğimiz de bulunuyor.
Evet. İnanamıyorum.
Hem
Bu arada arkadaşlar sesi duydum ve öyle aşağı indim. Sahne burası. Tek başıma. Evet. Canlı müzik arkadaşlar, görüyorsunuz. Aa, özlediğimiz işler bunlar. Merhaba.
Merhaba.
Ve çok keyifli olmuş. Ben buraya geldiğimde Oğuz, burası neydi biliyor musunuz arkadaşlar?
evet, biraz daha içeri doğru değil mi?
Kapalıydı. Bayağı kapalıydı yani.
Evet, doğru. Ayrıyeten bu...
Hemera neresi oluyor? Şurası mı?
Yok, hemen burası. Burası hemen abi.
Hemera burası. Gündüz ne oluyor burası?
Evet. Gündüzleyin 1'e kadar kapalı restoran. Ondan sonra direkt alakart şeklinde hizmet veriyor.
Sonra plaj. Güneşlenme için de şu private asıl bungalovlar var. Onlar çok iyi değil mi? O taraf.
Bana sorarsanız biraz daha kabanalarımız diğer taraftakiler daha iyi. Çünkü
Şimdi kabanalara gidiyoruz arkadaşlar.
tamamen ayrı özel bir alan yaratmış oluyor bize.
Bu arada çocuklar için de şahane bir yer. Görüyorsunuz çocuklar için oyun alanı var. Bu arada mavi bayrak panosu var. Bu da denizimizin diye konuşamadım.
Evet, tabii plajımız mavi bayraklı.
Denizimizin tertemiz olduğunu gösteriyoruz. Neyse. Şimdi biz biraz dolanıyoruz. Bırakın yani Oğuz'la iki sohbet edeyim yani. Her şeyi izlediniz. Öpüyoruz sizi. Arkadaşlar Berrak Tüzünataç'ın koleksiyonu nerede? Sign Store'da, Alaçatı'da. Görüyorsunuz burada Berrak tasarladı. Bütün bikini koleksiyonu, mayo koleksiyonu burada. Ve senin üstündeki de zaten buradan. Berrak koleksiyonu yerim ben seni. Arkadaşlar Alaçatı hala kalabalık. Ben de buradayım. Mutlaka uğrayın. Şöyle göstereyim.
Onlar gümüş üstü altın.
Gece dışarı çıkarken de bunları giyebilirsiniz. Giyebilirler değil mi?
Evet, jean üstüne, jean short üstüne böyle top olarak ben mesela mayoları bile jean üstüne giydiğimde çok güzel.
Aynen. Bakın Berrak'ı full göstermek istiyorum. Harikasın Berrak'cığım. Linkini de zaten kendi story'imde paylaşacağım.
Kızlar nasılsınız?
Merhaba.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ya çok büyük başarı değil ama olsun.
Ay daha ne olsun.
<laughs> Agrumi'de misiniz siz de?
Evet.
Ben de ilk defa geldim buraya.
Eskiden daha iyi, daha güzeldi. Bütün patateslerini kaldırmışlar.
Yani mutlaka.
Tavuk burgerlerini de kaldırmışlar. Neymiş? Pandemiye özelmiş.
Böyle burası da ne bu? Hay hay diye bir yer herhalde. <laughs> Karşısınız kızlar. Ya ölüyorum ben. Çok mu yaşlı gösteriyorum?
Hayır.
Thank you. <laughs> Sizi seviyorum. Bay bay. Adım biliyor musunuz? Evet. Ya öyle. <laughs> Berrak'la aramızda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Gel kapıya doğru. Yani o Alaçatı seviyor. Ben Bodrum seviyorum.
Evet.
Ve geçen sefer de Alaçatı'da buluştuk. Ama ben kendimi Kardashian ekibindeki böyle kameramanlardan gibi hissediyorum. Çünkü herkes ona fotoğraf çektiriyor.
Şimdi ben onu Çeşme'ye getiremiyorum. O beni Bodrum'a <laughs> getiremiyor.
Sonuçta buluştuk.
Sonuçta ben kazandım.
Sezon bitti. Sen kazandın. Seni seviyorum ve yemek yememiz lazım. Biz gidiyoruz çocuklar. Öpüyoruz size. Wow!